ve zazazi stan ravana en merselam asil ve asil zaza ne ve zaza stan Vani zaman evrede yav merdim o za fakir benu khuri er gati kenu daima khaftinu. Ay va ma bi ma rahmanli bi ma kıymet bi insana ma bi. Semedi ay gedi ma bu keyna ma bu nahib ma da imam insan bonder ki ilim rey ma in bonder ki vaktok edi merdi mi ilim ra mahramet ra insan ra tebere bise göre mazur semedi ay vay az vanaki baş be mane başil bi. az ota khatir şmara vazna avana baş be mane başil bi. Atum Zaza və Zaza Aziz Daniiliy Sərkötç vaizana. Alə